Isırdı kızı köpek ya.
Ne köpeği?
Sokak.
Kim ısırdı?
Kızın birini ya gözümün önünde.
Allah Allah, ne zaman oldu bu?
Sabah.
Ekmek almaya çıktığında.
Ha, ekmek almaya diye çıktım ya.
Allah Allah.
Kaptı kızın bacağını kuş muş diyemeden.
Kim bu kız?
Suriyeli konu.
Ne bileyim kızım, sokakta gördüm diyorum ya.
Ne yaptın?
Ne gibi?
Ne oldu yani kıza?
İşte iğne mine yaptılar, pansuman yaptılar.
Sokakta.
Yok ya, hastanede.
Sen de mi gittin? Kız da kaç yaşında ki bu? Küçük çocuk mu?
Ne bileyim kızım kaç yaşında ya. Koy hadi bir çay koy.